Evet. Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu makyajı deniyoruz. Yani yapmaya çalışacağız. Ve bu bana çıkan makyaj şu şekil. Şunu yapmaya çalışacağız. Nasıl gösterebilirim? Şu. Bugün bunu yapmayı denedim. Ve bu şekilde oldu. Evet, o zaman şimdi geçelim. Evet, şimdi ise başlıyoruz. Bana çıkan My Makeup Type'da bu makyajı çıkardı ve böyle bronz bir makyaj, yani çok fazla ve bronzlu makyajlar olur ya, aynen o şekilde. Şimdi ise yapmaya geçiyorum. İlk öncelikle yüzümü nemlendirmekle başlayacağım. Nivea'nın nemlendiricisi. Saçımı söyleyeceğim. Saçımı 1-2 saat önce yaptım, bu şekilde duruyor şu an. Bu taraf çok kötü oldu. Bu taraf ise sıkı bağladım. Hem sıkı oldu ve çok güzel oldu. Ve 2 saat falan geçti üzerinden. Olacak mı bilmiyorum. Benim fön çekme şu an sıcakta fön çekemeyeceğim için böyle yapmaya karar verdim. Hem benim maşam olmadığı için düzleştiricim de çok fazla böyle maşa yapabilecek bir ısıya gelmiyor. Geliyor fakat benim düzleştiricim, bir dakika gösteriyorum size. Şu şekilde. Şu kısım böyle dikdörtgen mi denir? Öyle olduğu için yapamıyorum kıvırcığı da, bukleyi de. O yüzden tek çarem buydu ve yapıyoruz şu an. Ve şimdi ise bu makyajda ilk olarak kaşlarını taramakla başlıyormuş. Ben de tarıyorum. Kaşlarım kameradan çok fazla gözükmüyor. <laughs> Farkındayım ama böyle yani ben seviyorum. Saçıma göre çok fazla açık benim kaşlarım. O şekilde. Şimdi ise ben şeyle başlayacağım. Fondötenle. BB kremli fondötenimle başlıyorum. Bu makyaj yapıp bir yere çıkmıyorum. Sadece video. Fondöteni biraz sürdüm. Bu şekilde. Şimdi ise şununla. Ah, hatta şey, neyse ilk fırçayla yaydırayım. Kamerayı da böyle düzgün sabitleyeyim. Okey. Geçen Adriana Lima make-up'ını yaptığımda da o da bana ilk yazdığımda çıkan makyajlardan biriydi ama çok fazla onu yapmak istemedim çünkü çok fazla şey 2011'lerin My Makeup Type yazdığımda çıktığı makyaj çıkıyor. O yüzden ona 2010 makyajı koymadım yani. O şekil elime biraz var. Bunu yaydırayım.
Kamera nereye gitmiş? Ben kamerayı bakmayı şu an böyle sabitlemeye çalışıyorum ama inşallah kaymazsın canım benim. Hı. Göz kapaklarımın içine de. Hı. Bu şekilde şimdi sürdüm. Daha sonra kapatıcıyla, Huda Beauty'nin kapatıcısıyla devam edeceğim. Bitti. Bu kadar. Kapatıcı yaydırmak için de bunu kullanacağım. Fakat yaydırırken sabitleyici sprey bir kez çok fazla sıkmıyorum. Bir şey söyleyeceğim. Benim krem aldığım, ay krem bronzerım yok. Bunda diyor ki krem bronzer kullanmanı istiyor. Bende toz kontür var. Bronzer da yok. Ondan bir şeyler yapmaya çalışacağım. Bu şekilde çok beyaz oldum sanki. Ama bunlar şey sürünce gidecek. Şimdi elimdekini de süpüreyim. Krem bronzer sürmemi istiyor. Kontürüm var benim. Krem bronzerım yok maalesef. Şimdi şununla sürmeye çalışacağım. Kontür ikisini birleştirip şu kısımlara allıkla bunu birleştireceğim yüksek ihtimal. Burun kenarlarıma.
Bu şekilde oldu. Daha sonrasında ne sürmemi istiyor? Krem blush. Krem blush olarak Sheglam'ın var bende. Bunu elimle alıp sürmeye çalışacağım. Krem blush yani. Ay, göz altıma çok fazla gitti. Gitme. Yine ben göz altına sürdüm ya. Bunun pigmenti de güzel. Bir dakika. Lütfen göz altıma gelmeyin. Ben gittikçe niye fazla sürüyorum bundan? Çünkü güzel olsun diye. Şu göz iç kısımlara da canlılık katsın. Ki bu zaten şimdi fırçayla yaydıracağım. Daha sonrasında ise baking. Benim en sevdiğim işlem. Baking zaten her gün her gün yapmıyorum. Gençler olacak olursa, söz edecek olanlar olursa her gün yapmıyorum. Şimdi ise baking. Çok fazla oldu. Evet. Bitti. Şimdi şu şekil ben bunu yaydırayım. Fondöten sürdüğüm fırçayla. Kamera niye kayıyor böyle? Lütfen yapma. Biraz daha üstüne getireyim seni.
Tamam. Şu şekil oldu. Bence güzel ilerliyoruz. Daha sonrasında ise bocalama işlemine geliyoruz. Yine kontür, powder bronzer. Az önce de bronzer uygulamamı söyledi ama ben ortada şey kullandığım için. Evet, şimdi bitti. Krem, ay toz aldık. Toz aldık olarak Maybelline'in var bende. Ondan süreceğim şimdi de. Bu da okey. Daha sonrasında şöyle bakayım mı? Maskara. En güzel işlem. Maskara küçük bir aynaya ihtiyacım var yine. Şunu kullanacağım. İlk önce kıvırayım. Ben sonradan kıvırıyordum. Sonra bir iki tel kirpiğim şeyde kaldığı için yine önceden kıvırmaya karar verdim. Bence çok güzel oldu. Şimdi şöyle bir yerine koyayım. Sakarlık ilk kez yaşanmıyor. O yüzden relax. Şimdi setting spray. Bir dakika.
Bronzer çok fazla kameradan gözükmüyor ama buradan baktığımda çok sürünmüş gibi duruyor. Hatta biraz da süreceğim çünkü siz görmüyorsunuz. Ama çok güzel oldu. Daha sonrasında dudak kalemi. Dudak kalemi olarak koyu bir renk sürdüğünü gösteriyor. Ben de Golden Rose'un kaç numaralı? 539 numaralı var. Nivea. Ve bitti. Bir de göz içlerine nasıl süreceğim biliyor musunuz? Bir tane fırça. Sonrasında bir koyu bir benim bu şekilde far paletim var. Şuradan şu rengi bu 2-3 yıl önce alınan bir şey. Hala var bende. Şundan göz kenarlarıma sürmeye çalışıyorum. Makyajı şu an şey yaptım. Bozdum gibisi bir şey oldu. Yok, bence gözlerim öne çıkardı bir şekilde yaptığımda. Ama çok fazla krem bir yapıda oldukları için bence çok güzel oldu. Ama şu kısımlar yayılamadı düzgün. Evet. Highlighter en son olarak. Yine buradan bir highlighter kullanacağım. Şundan kullanacağım. Elimle alacağım fakat çünkü niye gözükmüyor? Yayıl, yayıl please. Evet ama bunun üstü sanki böyle çikolatalar olur ya, onun paketi gibi oldu. Ama çok güzel oldu. Şimdi bronzer biraz daha çoğalttıktan sonra her şey okey.
Evet, her şey okey. Şimdi en son olarak sprey yine çünkü okey. Bu da bitti. Saçımı açmaya geçiyorum. Çok heyecanlıyım. Ve biraz hızlı olmam lazım çünkü zaman çok az kaldı. İş yapmam gereken bir iş var o yüzden. Şimdi bunu açılsın biraz. Ha, şurada iki tane toka takmıştım çünkü şu kısımlarım çıktı. Lütfen açıl. Acaba oldu mu? Acaba oldu mu? Ben çok fazla ellemeyeyim çünkü çok güzel oldu şu an. Ben çok beğendim.
Is what we see. I know if I'm haunting you, you must be haunting me. I know if I'm haunting you, you must be haunting me.
Evet. Bu videonun da sonuna geldik. Çok güzel oldu bence. Bu makyajı denemeye çalıştık. My Type makyajını. Ve bu şekilde oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.